My Fuzzy Friends. Moji ile tanış. Oyun oynamaya
Aa, okul vardı. Okula geç kaldım, hemen yetişmeliyim.
Başladı. De.
Mont uç. Çanta uç. Terlikler uç. Evet, şimdi okula hazırım, gidebilirim. Hocam geç kaldığım için özür dilerim. Oğlum yaşta üstüne yok ne? Bak bir daha almış. Yürü lan müdürün odasına. Tamam hocam, gidiyorum. Hocam. Hocam. Hocam geç kaldığım için hiçbir müdürsünüz. Oğlum bunu ağlanacak ne var? Hocam ama beni size gönderdi. Bize beni dövün diyor sen. Tamam bak bir kaldı. Öğretmene versin. Sağ olun hocam. Görüşürüz. Nasıl kandırdım enayi işte. Hocam buyurun, müdür beyin kahve verdi.
Hocam. Hocam dersimiz neydi? Türkiye. Hocam bıktım Türkiye'den ya. Tamam hadi. Hocam yapmayın. Matematik olmaz. Ben yapmam. Yok ben yapmam beden. Ya yeter bedenliğe bak. Bir daha müdür öğretmiştir nasıl? Çıkar matematikleri. Tamam hocam ya. Sizin gibi hocanım ben.
Çanta kontrolü var. Çantaları aç.
Açmayayım ben.
<laughs> Aç aç.
Açmayayım ben.
Aç aç.
Çok kötü şeyler.
Bakalım çantan neredeymiş? Hah burada bakalım. Acaba
Hocam bakmayın. Gözünüzü seveyim. Bakmayın hocam.
açacağız lan.
Hocam.
Ana oğlum kaynak kitap yasak. Oğlum kelebek var burada.
Hocam. Hocam nasıl?
Aha kelebek.
Hani hocam?
Çabuk müdürün odasına çabuk.
Hocam yapmayın hocam.
Al şu çantanı.
Hocam Allah'ını seversen.
Al şu çantanı. Yürü lan müdürün odasına.
Hocam Allah'ını seversen yapmayın hocam. Hocam yedim.
Yürü müdürün odasına.
Hadi lan. Hocam hocam. Hocam hocam gidiyor.
Git lan.
Gitmiyorum lan.
Kime gitmiyorsun dedim lan.
Seni müdüre şikayet ediyorum. Sen gör sen gör. Puh.
Lan.
Senin gibi hocam ben.
Çık lan şimdi müdürün odasına.
Hocam hepsini, müdür hepsini. Allah.
Yürü. Yürü. Yürü yürü.
Sen gör sen gör.
Yürü yürü. Gel gel.
Müdür hepsini demezsem sen gör.
Gel gel şöyle. Gel gel. Gel.
Zaten kendim giderim.
<laughs> Gel lan. Adamsan gel. Hocam. Lan. <laughs> Oha odayı kilitledi. Sen boku yiyeceksin lan. Ha?
Böyle bir şey olur pes ya.
O okuldan atılsın hocam.
Gelmiş bana tükürüyor.
Okuldan atılsın.
Tuğ diye.
Bak yine tükürdü. Okuldan atılsın.
Bana tükürüyor gelmiş.
Okuldan atılsın okuldan.
Gelmiş benim kafama vuruyor hocam.
Hadi lan.
Bak hocam gene vurdu.
Lan bir git.
Hocam vuruyor. Hocam.
Kovuldun lan buradan.
Sana ne lan, ben müdürle konuşuyorum. Hocam bakın ama.
Hadi lan çantanı al gidiyoruz.
Tamam oğlum, sen sınıfına. Tamam oğlum, sen sınıfına gidebilirsin. Bu atıldı.
Ne? Hocam, müdürüm.
Böyle adam olacaksın bebek. Şu müdür odası da değişti ya. E oraya buraya ne oluyor? Nasıl da kandırdım enayi. Arkadaşlar ders boş. Müdürü kandır. Ay, hocayı, hocayı kovdurdum. Haberiniz olsun, ders boştur. Çıldırın o dostlar.
Arkadaşlar, müdürün hocası yan tarafa geçmiştir. Ve senin özellikle çantanı kontrol edeceğiz. Çünkü müdür de dedi kelebek çıktığından dolayı tekrar kontrol edeceğiz.
Ne kelebeği lan? Kelebek miydi hocam? Uçak mı?
Evet hocam. Evet. Ya da hadi bak bu sellik affediyorum.
Bak bak ne var? Bak bak o gizli yer, gizli yer görüyor musun?
Görüyorum.
Bak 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 bak. <laughs>
Yürü lan müdürün odasına. Yürü.
Tamam hocam.
Benim müdürle işim var.
Hocam çantamı alayım lan.
Bu sen okuldan atılacaksın.
Çantamı alayım çantamı.
Hayır, çanta burada dursun. Yürü lan.
Çantamı alayım lan.
Yürü.
Bir şey.
Yürü. Lan. Döverim ha. Manyak ya. Tamam bak bu seferlik de affediyorum ama bir daha yaparsan şey yapacağım. Çok mutlu oldu. Dü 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 dü. Çok mutlu oldu.
Bu sana gizliysin.
Dü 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 dü. Ya sen kaşındın, hadi hadi gidelim hadi.
Hocam.
Hadi hadi. Yürü lan.
Bir dakika. Ay kendim çıktı zaten.
Ana kendini yürü.
Osurdu.
Bak bir de osuruyor ha.
Osurdu. Osurdu.
Yürü.
Müdüre diyeceğim. Hocam. Bütün boyunu bana osurdu hocam.
Yürü lan. Çantanı çıkaracaksın.
Hocam.
Eve geleceksin. Gideceksin artık. Yeter lan seninle ben neye uğraşıyorum? Yalancıya bak. Okuldan atın. Aa, okuldan atıldın.
Hayır sana.
Nurullah okuldan atıldın.
Sana demedi.
Nurullah.
Ben şu an konuşmadı. Bana bir şey demedi adama. Tamam işte burada affedeceğim. Bir şey olmaz.
Ama hocam ya o da kaç kere yaptı aynı adam.
Ben de seni kovarım.
Bir şunun bir şemalına baksanıza, bak karnıma vuruyor.
Lan.
Ben ne
Aa! Hocam bir de bana bana döndü osurdu.
Çık ya.
Go go go.
Hocam siz ayakkabı niye giymiyorsunuz? <laughs> Bakın ayağınıza.
Yürü sınıfa. Haftaya gezimiz olacak.
Gerçekten mi?
He. Ama sen gitmeyeceksin bu disiplin yüzünden.
Allah Allah.
Ek dokuz yedin sayılacak.
Hayır, bir şey demedim.
Lan. Ne yapıyor lan? Tamam. Al sana gezi kağıdı. Al şu gezi kağıdını. Hadi.
Anne.
Ha?
Ya hocam gece katıyor gidin ya. Beni kandırmaya mı çalışıyorsunuz?
Tamam, ben senin gezi kağıdını bedavaya vereyim.
Aha, zil, zil çaldı. Zil çaldı. Ben dışarı çıkıyorum, haber vermiyorsun. Kendi lan.
Hayırdır oğlum? Nerede lan o manyak? Allah! Şerefsiz. Nu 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 nu. Şunu evine göndereceğim artık. Ders bitti. Neyse. Okul bitti arkadaşlar.
Ay, teneffüs oldu. Teneffüs. Teneffüs, teneffüs.
Okul oldu bitti ya. Ne oluyor lan?
Hocam, hocam.
Ya manyak dövülmüş. Hadi kalk, hastaneye gidiyoruz. Hadi lan eve gidiyoruz. Hadi eve gidiyoruz. Şimdi de burada mı yatıyorsun oğlum ya?
Aa, Coca Light.
Herhalde canın yerine geldi. Yürü eve gidiyoruz. Hadi ben gidiyorum, izin kağıdı al.
Okul bitti mi?
Bitti bitti, gel sen uyudun biraz. İyi misin lan? Ne gülüyorsun oğlum sapık gibi? Testere misin oğlum? Aa ağlıyor. Aa. Gel hadi elimi tut, eve gidiyoruz eve. Hadi eve git. Tamam hadi eve gidelim. Ya, hadi eve gidiyoruz ha.
Tamam.
Tut elimi.
Bütün sınıfta nereye gitti?
Ha, onlar okul bitti, senin haberin yok.
Bedene mi çıktı?
Ha, okul bitti okul.
Başka bir
Son ders beden vardı, sen e, yaralandığın derste o da. Hadi gidelim. Hadi.
Hocam aldım.
Al çantanı falan, hadi gidiyor. Gideceksin. Lan nasıl giydi?
Biraz beyninde sıkıntı olmuş bence çocuğun. Yüzden arkadaşımız biraz Coca-Cola'yı takmış kafaya. Hadi gidiyorum gidiyorum. Hadi git. Kapıyı da kapat öyle git.
Görüşürüz. Bugün de okulu bitirdik be.
Na.
İçeri evime gelmiş oldum.
Oğlum çantalarını falan çıkarsana bir.
Burada çıkartacağım ya.
Tamam.
Geçelim.
Ne geçeyim oğlum sen? Ne oldu lan sana? İyi misin?
Çanta. Çık. Mont. Çık. Terlikler. Çık.
Lan. Hadi şimdi otur.
Bugün de atlattık be. Kumandan uç bakayım bana oğlum.